Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 8 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Sevdiğiniz kişiyle olan ilişkinize daha fazla önem verebilirsiniz bugün. Bu kişinin beklentilerini karşılamak için kendinize ayırmayı düşündüğünüz vakitten fedakarlık yapabilirsiniz. Bu sayede kendisini çok mutlu edeceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 8 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 9.40'da Jüpiter'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bir önceki güne göre kendimizi daha rahat hissedebiliriz ve günlük işlerimizle ilgilenebiliriz. Ay-Jüpiter karşıtlığı duygusal ihtiyaçlarımızı ve güvenlik ihtiyaçlarımızı arttırabilir ve abartılı istek ve taleplerde bulunabiliriz gün içerisinde. Sevdiklerimizle birlikte olmak, ihtiyacı olanlara yardım etmek pozitif etkiler oluşturacaktır ve duygusal olarak dengede kalmamızı kolaylaştıracaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.